Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle soğan ve sarımsak dikeceğim. Ama gördüğünüz gibi önce bahçede bir tane kahve keyfi yapıyoruz. Bahçeye gelene kadar kahvelerimin biraz köpüğü gitti ama şimdi bir kahve keyfi yaptıktan sonra sizlerle videoya başlayacağız. Evet arkadaşlar, soğan ve sarımsağı ekmek için öncelikle tarlamızı çapalamamız lazım. Kötü otlarından ayıracağız. Böyle çapalayacağız. Kazan eşim bu arada. Ben kazmıyorum. Şu gördüğünüz otları da alacağız. Alsana otunu. Şöyle otu temizlememiz gerekiyor ki yabani otları da. Tam soğan ve sarımsak ekmenin tam zamanı arkadaşlar. Biz burayı çapalayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, dırmıkla veyahut da çapamızla şöyle ektiğimiz yeri düzeltmemiz gerekiyor. Güzelce düzlüyoruz. Şu bölümü kameranın gördüğü yere ekeceğiz şimdi. Şimdi biraz da güneş vuruyor. İkindi güneşi. Şöyle birazcık şey açıyoruz. Soğan ve sarımsaklarımızı buraya dikeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarımsaklarımız var. Sarımsakları diş diş ayırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Bir sarımsaktan 10 adet, yani böyle bir tane bir baş sarımsak olacak. Bir dişte bir baş sarımsak olacak. Yaklaşık onda da 10 tane falan oluyor. Hani böyle tek tek şu en dış kabuğunu atıyoruz. Alamadım onu da. Şu en beyaz kabuklarını atıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle filizlenmeye başlamış. Sizin evinizde varsa eğer aynı işlemi saksıya yaparak da ekebilirsiniz ama biz bugün bahçeye ekiyoruz. Şunda yok ama şunda filizlenme var. Bakayım elindekilere. Şunlar
Bunlar da yok.
arkadaşlar, böyle filizlenenler varsa yemeyin, ekin, çünkü bunlar filizlenmeye başladığı için artık sağlığa zararlı olabiliyor. Hadi ekmeye başla.
Daha da çıkıyor. Heh. Küçülttüm.
Evet, şu kabuklarını göremedim. Öbür elini eksene. Şöyle arkadaşlar, şu filizlenen bölümü yukarıya gelecek şekilde.
Yukarı böyle.
Şöyle filizlenen var mı başka?
Yok da sivri yeri bak. Belli zaten.
Şöyle şu taraf,
Şu kökü. Şurası da filizlenecek, çıkacak.
şu filizlenecek olan yerleri yukarıya doğru geliyor. Şunu göstereyim. Gözükmüyor. Ha, şimdi gözüktü. Şöyle şöyle. Aralarında yaklaşık 4 parmak kadar mesafe var. Çok sık ekmeyin. Saksıya ekerken de aynı işlemi uygulayın arkadaşlar. Elimde de var birkaç tane. Şurada da var.
Aralarda 4 parmak mesafe olacak şekilde ekiyoruz. Şunu da yap. Geliyorum. Diş diş ayırıyoruz. Bıçakla değil elinizle yapmaya çalışın. Bıçak zedeler çünkü. <laughs> Kesemedim. Diş diş ayırıyoruz. Demek sarımsağı pazardan almıştım arkadaşlar. Pazardan alınanlar da oluyor.
Mesela bozulmuş.
Ha, bu içi boşalmış. İçi boşalanları ekmiyoruz. Çünkü bitmez o içi boşalmış arkadaşlar. Onu çöpe atın. Şu filizlenmiş bak. Şu filizlenmiş. Şöyle filizlenenleri saksıya dikin. Hem yeşil siyah yapraklarını yersiniz. Bu kötü. Dur ben şu tarafa geçeyim. Sık oldu biraz ama. Böyle böyle dikiyoruz. Şöyle sıranın sonuna gelene kadar. Şöyle birazcık toprağa doğru bastırırsak toprağın içerisine daha güzel girer. Şöyle şöyle. Birkaçını da ben yapayım.
Maşallah, berekallah.
Maşallah demeyi unutmayalım. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna kadar ektim. Ve şimdi şöyle onların üzerini kapataraktan hafiften çapanın ucuyla ama çok böyle çok derine vurmadan
İkinci sıraya açmış oldu hocam.
şöyle üzerlerini kapata kapata geliyoruz. Siz böyle yapmak zorunda değilseniz toprağa da derin bir şekilde dikebilirsiniz tabii ki, ama böyle ekince hem sıra düzgün oluyor hem de birbirlerinin üzerini kapatarak geliyoruz. Şimdi bu sıraya sarımsak değil de artık soğan ekeceğim arkadaşlar. Sarımsak bir sıra yeterli. Soğanların da minik soğanlar vardı elimde. Bunları kullanmak istemedim yemekte. Şöyle filizlenen, sen şunu al. Böyle filizlenmiş soğanlarınız varsa evde aynı işlemi saksıya da uygulayabilirsiniz. Böyle filizlenenleri sakın yemeyin arkadaşlar. Sağlığa zararlı. Şimdi şu yeşil kısmı yukarı gelecek şekilde toprağı hafif bastırarak dikiyoruz. Böyle aynı bunlar da 4 parmak mesafede araları.
Nasıl oldu? Böyle böyle dikiyoruz. Evinizde kalan filizlenmiş soğanları da dikebilirsiniz tabii ki. Küçük veya büyük hiç fark etmez. Ben bunları pazardan almıştım arkadaşlar. Çok küçükmüş. Yemeğe doğramak istemedim. Bunlardan sadece yeşil soğan olacak arkadaşlar. Eğer dibinin de olmasını istiyorsanız pazardan ayrıca soğan almanız gerekiyor. Onlar da minik minik oluyor. Sadece biz bunların yeşilliğini yemek istiyoruz. Sıra sonuna gelmek üzereyiz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şimdi aynı işlemi sarımsakların üzerine örterekten geliyoruz. Şimdi bu açılan sıraya da aynı şekilde soğan ekeceğiz. Soğanımız bitene kadar bu işlemi uyguluyoruz. Burayı nasıl sulayacağız derseniz, burayı biz soğanı ve sarımsağı fişkiyeyle suluyoruz arkadaşlar. Öyle sulayacağız. İsteyen damlamada döşeyebilir tabii ki. Aynı işlemi bunları da uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, soğanlarımın son sırasını da diktim. Şöyle. Bu son sıra olduğu için şöyle çapanın arka tarafıyla hafif iterekten kapatıyoruz. Şöyle ektiğimiz yerleri belli zaten. İlk baştaki sarımsak ve ikisi de soğan oldu. Arkadaşlar ben Nisan'ın kaçı bugün? 5 Nisan'da ekmişim. Siz Kasım'dan Nisan Mayıs'a kadar her zaman soğan ekebilirsiniz. Soğanın çok bir vakti yok ama ben yazın yiyeceğim için ektim şimdiden. Daha önce de ektiklerim var. Şimdi onları gösteriyorum. Bu şekilde toprak nemli olduğu için arkadaşlar sulamaya gerek yok. Ama toprağınız kuruysa lütfen sulayın. Zaten birkaç gün içerisinde Nisan yağmurları da yağar. Ben sulamaya gerek duymuyorum. Eğer hızlı büyüsün isterseniz hemen çabuk çabuk sulayın. Toprağı nemli bırakın, çabuk büyür. Şimdi daha önce ektiklerim ve büyümüş olanları sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunları da Aralık mıydı, Ocak ayında mı dikmiştim? Kışın ortasında dikmiştim. Şöyle görüyorsunuz. Şunlar soğan yaprağı. Zaten pazardan da alıyorsunuzdur yeşil soğan. İster böyle çekerekten, isterse sadece şu yeşil yapraklarını kopararak yiyebilirsiniz. Şunlarsa birazcık daha düz olansa sarımsak arkadaşlar. Şöyle bazıları daha büyüyünce pırasa yaprağı gibi oluyor.
Böyle. Şu şuralarından kestiğim için kesik kesik başları. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere veda etmeden önce badem ağacını göstermek istedim. Çok güzel çiçek açtı. Başka böyle ekim dikim videolarının gelmesini isterseniz eğer aşağıya yorum bırakın. Ona göre çekeriz. Çünkü bahçem büyük, istediğiniz her şeyi ekebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğene basmayı da unutmayın. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.